Günaydın. Anya ile Tufan bir hafta sonra İstanbul'a taşınıyor. Bugün gelip evi boyatacaklar, onların kontrolünü yapacaklar. Ben de dedim ki önce bir eve bakın, işçileri kontrol edin, sonra bize gelin, hemen bir güzel kahvaltı yapalım. Bunun için gül böreğiyle başlayacağım önce. Zaten akşamdan da hazırlamıştım birkaç bir şeyi vakit kaybetmemek için. Dünyanın en yararlı mutfak aletlerinden biri. Ama dün elimi kesti. Böyleyiz şu an. Kesme tahtamızı alalım. Böreği kıymalı yapacağım. O yüzden önce bir güzelce kıymasını kavurayım. Başlayalım. Ama bir tarifine de bakmam lazım. Şarj yok. Telefondan bakacağım. Yani tarifte bir soğan vardı diye hatırlıyorum. Tava çıkarayım. Soğan hazır. Hemen de bir kıymayı tavaya atayım. Eller yıkansın. Eller kurulansın. Tarif bakalım. Bir saniye. Biraz zeytinyağı. Tamam. Sürekli önce kıyma kavrulur, sonra soğan kavrulur. Önce soğan kavrulur, sonra kıyma kavrulur. İkilemini yaşatıyorlar bana. <laughs> Aynı basmati pirinç yıkanır mı yıkanmaz mı da olduğu gibi. Bakalım bu sefer önce kıymayı koydum. Bu iç harcı hem kendi böreğimde hem de onlara yapacağım börekte kullanacağım. Önce yufkaları halledeyim. Bu da bir burada kalsın. Bir paket kaç gram bu? 5 yaprak. Kaç yufka kullanacaktım bakayım. 3 yufka kullanacağız. Burada 5 tane var. Yarım artı paket. Hazır buradayken baharatlarını da atayım. Şöyle toz biber. Biraz tuz. Bizim baharatlarımız bitmiş ya. Kimyon. Bir de karabiber. Atabilirim artık soğanı. Yufkaları açalım. Şurada 2 tane var. Şurada 3 tane var. Tamam. Kaç yufka var burada? Bir mi sadece? Ha, 2 yufka var. Tamam. Şimdi bunu 4 eşit parçaya böleceğiz. Tamam. Bu yufkalar bana biraz küçük geldi gibi sanki. Neyse bunlar bir kenarda kalsın. Ben buna sanki salça da koymak isterim biraz ya. Olur mu acaba, ama tarifinde yok. O zaman çok ellemeyeyim. Şimdi bunun sosunu hazırlayalım. Bu da biraz daha kavrulmaya devam etsin. Sosunun tarifine bakıyorum.
6 yemek kaşığı sıvı yağ.
100 ml soda diyor. Hemen bakalım. Bir ölçü kaşığı alalım.
Tamam, bir kap da bu kaç ml? Bu 250 ml olması lazım. Bu 180, bu 60, bu bir şey. Üstlerinde yazmıyor bunların. Maden suyu. Birkaç kaşık zeytinyağı. Bununla çok yavaş oluyor arkadaşlar. Bununla devam edelim. Okey. Bence bu oldu. Bunu da kapatalım. Çünkü biraz daha kalsın. Tamam. Şimdi diğer tarife geçiyorum. Bir kaşık sirke diyor. Ben lime sirkesi kullanacağım. Yeterli bence. Ama bir kaşık alayım. Çay kaşığı, yemek kaşığı. Sirke sirkedir. Değil mi?
3 kaşık yoğurttan sonra ne var ona bir bakayım.
Şimdi 3 kaşık un, pardon 3 kaşık yoğurt koyacağım. Kaymaklarını ayırayım. Tabii ki yeni kaşık çıkardım. Şöyle 1, 2, 3. 1,5 kaşık un koyacağız. Hemen un kavanozum. Bu kadar yeterli. Un kavanozum yerine. Kameranın ışığı o kadar kötü ki. Alican editlerken söylenecek. Çok iyi kamerasın ama neden bu kadar kötü renklerin var diyecek. Kesin diyecek. Hatta ne olacak biliyor musunuz? Şuraya dedim yazacak. Kocamı tanıyorum. Kendisiyle 13 artı yıldır birlikte olduğum için. Şimdi bunu çırpalım. Bu arada bu artık gayet kavruldu, pişti hatta. Şöyle boş bir ocağa alayım soğusun. Çırptım çırptım, karıştırdım. Kendimi onunla yarıştırdım. Şimdi bir de bunun pirinç yufkalı versiyonu var. O da kendim için. Sos hazır. Her şey hazır. Tarifi bir kere daha gözden geçireyim.
Tarif gözden geçirmeç.
Böreği saracağız ama ben böreği saç tepside pişirmeyi seviyorum. Altı pişmiyor yoksa. O yüzden derim ki bunu alayım. Bence okey. Buna yağlı kağıt sermeme gerek var mı? Sereyim. Önce yufkalardan bir parça alıyorum. Ben şöyle kalbi ters tutayım da rahat olsun. Gerçi buna gerek yok gibi. Şimdi önce fırçayla sosu süreceğiz.
Böyle fırçayla olmaz bu. Kaşık alayım. Fırçayla normal süreyim. Şimdi ikinci yufkayı da alıyorum. Onu da üstüne. Bunu da sosluyorum. Sosu her yerine yedirmek önemli İmiş. Yani yes. <gasps> İçine bırakmışım lök diye. Şimdi kıymadan koyacağız. Nasıl sarıyorduk bunu? Tamam, böyle sarıyorduk. O zaman şöyle. Yoksa şöyle her tarafına da alıyor olabiliriz. O zaman şöyle yapayım. Şimdi sarıyoruz. Hadi bakalım, bismillah. Sarıyorum, vallahi sarıyorum. Ay ay. Şimdi büküyorum. Ha, kopuyor. Yo, oldu. Çok güzel oldu. Bunların üstüne en son süt dökeceğim. Sude öyle yap dedi. Birinci böreğim hazır. Tamam, öğrendim ben bunu. Yapabilirim şimdi. Sos. Sos her yere yensin. İkinci yufka. Sos. Her yere kıyma. Tamam. Kıvıralım. Yufka kesik olmasa daha rahat olacak. Kendiliğinden kesik yufka. O yüzden kesiliyor. Parçalanmasının sebebi ben değilim, yufka. İkinciyi de dizdik. Bu yufkayı sevmedim. Çok kesik var üstünde. Bunu susamlayacağım birazdan. Şimdi pirinç yufkasını ıslatmam lazım. Çok güzel kokuyor. Bir 10 saniye kadar suda tutuyormuşuz yumuşatmak için. Çevireyim. Şimdi bakayım pirinç yufkalı nasıl olacak. Önce bunu da bir... Ay yumuşacık. Ah, tabağa yapıştı. Tabağa yapıştı. Ha yok, tamam. Çok da yapışmamış. Şimdi sostan koyalım. Bunda da mı iki kat yufka olsaydı acaba? Öyle yapayım. Bir kat daha olsun. Tamam. Buna da bir kat daha sos geçelim. Hey. Çok az daha bir sos. Şöyle. Ortasında tutayım. Bence ben kıymayı kenarlardan. Birinci kat okey. Galiba diğer pirinç ununa yapıştırdım. Yapıştırmamışım. Harika. Harika. Bunu gül böreği gibi değil, normal kapatma gibi yapıyorum. O ne demekse. Yumuşacık. Ah, çok güzel dokusu var. Buna koysam yan yana iki tane sığar mı? Sığmaz. Neye koyacağım? Mecburen buna koyacağım. Aa, buna da yağlı kağıt sarayım.
Ha? Evet. Harika oldu. Şimdi tekrar 2 pirinç yufkası, bir tanesini aldım. Bir kat sos. Kalan sos buna. Çok kıyma kalmış burada ya. Şimdi kapatalım. Bunu da koyalım. Sude bana demişti ki ben gül böreklerini süte batırıyorum en son. Ben süte batırmayacağım dağılmalarından korktuğum için ama yumurtalı ve sütlü bir sos hazırlayıp tekrar üstlerine dökeceğim. Yumurtanın sarısını ayıracağım ama sarısını kullanacağım. Beyazını birazdan zaten yumurta yapacağız, orada kullanacağım. Ama bunlar birleşmiş. Bu yumurta bana... Aa, bu yumurta bozuk. İnanamıyorum. Bozukmuş yumurta. En de hoşlanmadığım şey. Bunu ayıralım. Tamam. Şimdi bunu yumurtada kullanacağız zaten. Biraz süt koyuyorum. Buna bir de susam koyayım.
Sorry, sorry, sorry.
Susamı ekmek yerine sostan alsınlar. Mantıklı. Çıp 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 çıp. Ama böyle her yerine dökemiyorum. Kaşık lazım. Çörek otu da serpeyim susamla birlikte. Menemen mi yapalım, ne yapalım?
Yok, normal yumurta yapalım ya.
Ya da şununla yumurta yapalım. Onun üstüne.
O acı ama bizimkiler acı seviyor zaten.
Tamam.
Ekmekleri hafiften zeytinyağı alıyorum. Okey, atıyorum fırına ben.
At.
Bakayım. Ah, tamam.
Dört çek.
Açtım.
Dörtler çekilsin. Aşkım sen böyle sürerken bu çeksin, tamam mı? Ben kuru şampuan getirmeye gidiyorum.
Ucuz ya.
Aşkım onu da oraya alsan yapsan.
Rize'den mi geldi?
He?
Rize'den mi geldi?
Galiba. Nereden geldi? Giresun mu Rize mi?
Giresun galiba.
Bir fark oluşmuyor böyle olunca. İyi ya. Bizim böyle oldu. Benden haber bekleyin.
Hemen geliyorum şimdi.
4 tane sadece ben
Hayır, 5 yumurta 4 sarılı.
Söyleseydiniz keşke gelirken alırdık.
Oh no.
Yumurta var ya. Şurada var, yine aldım ya.
Üstüne mi ekleyeyim?
Puh. Sen onu yap. Aşkım Ahmet T'yi koy.
Ahmet tea içiyor musun?
Evet.
Kaçak çay.
Ben İngilizcelerini çok sevmem.
Bakın. Çok güzel oldu. Bu da benimki. Şimdi bunları keselim.
Ben hem çayı hem yemeği.
Ha?
Altı pişmiş midir acaba? Pişmiştir değil mi ya?
Pişmiş.
Bence kırmaya. Ben atmaya şeyim. Kırmayla sıkıntım yok.
Evet. Kırık bir şey attırmaz ama.
Soframız.
Şöyle daha da güzelleştireyim.
Evet, her zaman. Efendim, hoş geldiniz.
Yalnız
Efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hemen ben de nereye gidiyorum?
İstediğin her yere gidebilirsin.